Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere puf puf kabaran hamur ile hazırlanan mini pizza tarifi vereceğim. Videomu sonuna kadar izleyip yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi hemen tarifimize geçelim. Önce hamurumuzu mayalamakla başlayalım. Bunun için yoğurma kabına 1 yemek kaşığı şeker, 1 paket maya, 2 su bardağı ılık sütü ekleyip karıştıralım. Üzerine 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ve 1 tatlı kaşığı tuzu ekleyip karıştırmaya devam edelim. Azar azar unu ilave edip karıştıralım ve yoğurmaya başlayalım. Hamurumuz çok sert olmasın, ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Ben toplamda 5 su bardağı un kullandım. Kontrollü eklemekte fayda var. Yoğurma işlemimiz bittiğinde hamurun üzerine örtelim, 45 dakika kadar mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken biz de üzerine koyacağımız malzemeleri doğrayalım. Evde olan, canınızın istediği, yakışacağını düşündüğünüz malzemeleri ekleyebilirsiniz. Biber, peynir, sucuk ve domatesleri küçük küçük doğrayalım. Mayalanan hamurumuzu uygun bir yere alalım. Unla biraz toparlayalım. Mandalina büyüklüğünde parçalar koparıp elimizle yuvarlayalım. Yağlı kağıt serilmiş tepsiye yerleştirelim. Bu ölçülerle hazırladığımda 18 adet pizza elde ettim. Hamurun tamamını yuvarladıktan sonra bardak ile ortalarına bastıralım. Doğramış olduğumuz iç malzemeleri hamurun üzerine dizelim.
Üzerine 1 adet yumurta sarısını sürelim. Önceden ısıtılmış 190 derece fırında güzelce pişirelim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Açıklamalarda detaylı tarifimi bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.